Sizlerle birlikte GTA 5'te full bu sefer de görev 12'yi yapıyoruz arkadaşlar. Ya sen bir kapan ya. Görev 12'yi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar. Şimdi bizim nereye gitmemiz gerek? Bir dakika. Şuraya gitmemiz gerek. Bakın şurada bir şey olması gerek mi? Yok. Yok arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben Franklin'i arayayım. Nerede Franklin? Franklin burada. Ara. Sen ne diyordun kardeşim bana?
Franklin, hey kid. So you want to keep an old man company?
Franklin.
Sounds good to me, homie.
All right, I'll be there soon.
Ya arkadaşlar ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Bakın burada takıldık işte ya. Burada HS diye bir görev olması gerek. Yok. S, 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 S. Bir dakika arkadaşlar. GTA bas, oyunu kapat.